Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'ye gideceğiz diye havalar da ısındı. Şöyle tekerlerimizi çıkardık. Yazlık tekerlerimizi şöyle kirazın altına çektik arabayı. Bir de on iki volt anahtarım var böyle. Bununla şimdi tekerleri değiştireceğiz. Benim kirko göründüğü gibi böyle alttan uzunlamasını yapmamız lazım. Kol yaklaşık bir buçuk metre aşağıdan. Şimdi kirkoyu yerleştirdik. Kameraman da hanım bu arada. Şöyle hafiften bir kaldıralım. Ve on iki volt uçlu anahtarımızla gidelim şimdi. Evet, on iki volt taktık. Deneyelim. Şimdi bu böyle bir şey yapıyor. Hanım çekecek şimdi, bakalım onu. Böyle kolaylıkla vidalar çıkıyor. Açılıyor. Çok rahat bir şey. Evet, böyle dört tekeri de değiştireceğiz şimdi. Bize kolay gelsin. Size iyi seyirler. Bayağı sıkışmış. Maşallah. İnsan da hiç acımamış ya. Altı tane birden vida koymuş. Garibanın biri teker değiştirir, yolda kalır diye düşünmemiş ha. Evet. Böyle kolay kolay hiç zorlanmadan tekerimizi söktük. Bunlar da maşallah gavur ölüsü gibi. Tabiri caizse.
Bunlar da yazdıklarımız. Fulda. Şöyle hanım gösterirsen yakınlaş. Tekerlerin üstüne böyle yazı yazdık içten. Hangi teker nerenin H R hinten rechts arka sağ oluyor. O yüzden hemen gene takıyoruz gene bunu da yerine. Takarken de aynı bu şekilde. Bu sefer de bire vidayı böyle oturtturup görünüyor mu? Benim bildiğim kadarıyla tekerlerin vidaları karşılıklı sıkılması lazım. Böyle sıkılıyor. Bu kadar basit. beş dakika sürmedi. Hemen bir tekerimizi değiştirdik. Bu makine gerçekten çok rahat bir şey. Tavsiye ederim. Uzun yolda elle. Anahtarlar normalde, hanım şöyle gösterelim. Buranın Kirko'nun anahtarı da bu. Normalde tekeri bundan sökmemiz lazımdı. Şimdi altı sefer bununla sök tak. Böyle çok kolay oldu. Şimdi tekerimizi söktük. Kirkomuzu geri indiriyoruz. Arka sağ tekerimiz tamamdır. Şimdi bunun üç tanesini daha değiştirelim. Sonra tekrardan görüşürüz.
Ön tekerimizi de sıktık. Şimdi son bir arka teker kaldı. Onu da değiştireceğiz. Ve bir dahaki e, vidaları elli kilometre sonra tekrardan sıkmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Ya serviste ya da kendiniz tekrardan tekerlerin vidalarını, bujonlarını kontrol edin. O yüzden dikkatli olmak lazım böyle konularda. Bu otomatik ayarını sıkıyor. Ben bir elli kilometre sonra tekrardan bir vidaları yoklayacağım. Teşekkürler. Şimdi arka tekerde görüşürüz. Arabanın altının böyle geniş olması rahat. Kirkoları Nissan Navara'larda şu ayakların altına tutturuluyor. Başka türlü de bir imkan yok bunlarda. O yüzden hidrolikli kirkom da var. Yeni aldım ama yüksekliği yetmiyor. O yüzden orijinal kirkosunu kullanmak zorundayız. Geçen günde diferansiyel yağlarını değiştirdik. Şanzıman yağı değiştirdim. Toplamda hepsine tamiratlarıyla beraber bozulan aktarma kutusuyla beraber dört yüz yirmi lira para verdik. Ee, işçiliğiyle beraber bir de elektronik okutma, fehler analizi, hata var mı yok mu arabada diye onu da yaptırdık. Hepsi beraber
Нещо нужда от помощ имате ли?
Не, мерси, нали, а гумите само.
dört yüz yirmi lira para verdik.
А, добре.
Само ти ги Да, да.
То си време се взема вече.
Те не ги хапиме другите на празно.
Така.
Мерси.
<laughs> Mersi.
Айде, чао.
Чао. Komşu yardım bir şey ihtiyacı var mı diye geldi.
Komşuluk böyle bir şey işte. Sağ olsun komşu hemen arka taraftan geldi. Bir yardıma ihtiyacım var mı diye sordu. Burada gerçekten komşuluğa değer, değer veriyorlar.
Bunlar bayağı, bayağı sıkılmış. En üstteki vidayı en sona bırakıyorum. Yoksa tekerlek böyle düşüyor diye. Ağır olduğundan en sona onu bırakıyorum.
Tüylü olsun.
Evet. Bu da maşallah. Şuraya bak ya. Oh. Benim kadar var.
Senin kadar olmasa da benim kadar var. <laughs>
Evet. Şimdi son vidaya geldik artık. Hava da sıcak. Evet. Son kontrollerimizi de yaptık. Şöyle göstereyim. Güneşe karşı. Şu makine gerçekten iki ayarlı. İkinci ayarı vidayı atmak için böyle sıktığınız zaman boşa dönüyor. Aldanmayın. Hızını aldıktan sonra e, vidayı açıyor. Bir de de aynı şekilde tam tersine vidayı boşluk yapıp ondan sonra hızını alınca vurdurup açıyor vidayı. Çok basit. Yani izinde, izine giderken arabada muhakkak bulunması gereken bir şey. Tavsiye ederim. Böyle uçlar da var. Dört tane. Tamam. Şimdi arabayı tepeden indirelim. Ondan sonra bir test sürüşüne çıkarız artık.